Evet arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle görev yapıyoruz. Bu arada gerçek adımı öğrendiğim, size söylediğime sevinmişsinizdir umarım. Ya şimdi kuzenlerim öbür odada, ben de şey o odada takılıyorum. Onlar da televizyon izliyordu. Neyse. Abi hemen şuradan şöyle, bu görevi biliyorsunuzdur arkadaşlar umarım. Benim yaptıklarımın aynısını yaparsanız çok kolay bir şekilde bu görev konusunda uzmanlaşabilirsiniz. Ben de yapa yapa öğrendim. Yolu izleye izleye. Olmadı ama bir şey olmaz. Yapmazsanız bir sıkıntı olmaz. Ee, şey. Yapmazsanız bir sıkıntı olmaz, yapamazsanız. Öbür, öbür günü bekleyebilirsiniz gelmesi için. Öbür bir şey yanında gelmesini beklemek için şey gün tutabilirsiniz. Neyse, yeni kostüm ama birazcık güzel olmuş değil mi arkadaşlar? Buna çok çabaladım bu kostümü almak için. Birkaç tane görev yapmanız gerekiyor. Neyse hemen abi, ama arkadaşlar ben şimdi burada öleceğim çünkü canımı fullleyeceğim. Hemen abi. Ama bu görev birazcık zor arkadaşlar. Biraz demek yetmez. Çoğu zaman arkadaşlar zamanlamayı ayarlamanız gerek. Rüyalarımın anlam seviyesi. <laughs> Neyse arkadaşlar hemen şuradan gidiyoruz. Yani gidiyoruz. Aa, hadi ya. Arkadaşlar birazcık zor ama halletmeye çalışacağım ben bu videoda. Özellikle de sizin öğretmek benim için bir büyük bir gurur kaynağıdır. Bu arada arkadaşlar çoğu yorum bana abi diyerek sesleniyor. Neden abi diyerek sesleniyorsunuz cidden anlamıyorum. Fakat ben öyle abi tipli bir insan değilim. Yani zaten on yaşındaki bir çocuğa çoğu kişinin abi demesi birazcık saçma. Yani yorumlarınıza bir şey yapmayın. Fakat kalabilir yorumlarınızda. Mesela zamanla yapmayı ara- ayarlayamadım arkadaşlar burada. <laughs> Şimdi hiç bilemedim. Mesela arkadaşlar şey, bana yorumlarda abi demişsiniz fakat diğer yorumlarınızda eğer ki benden büyükseniz, on yaşında falansanız kanka, aman on yaşından büyükseniz kanka, şey kardeşim falan diye seslenebilirsiniz ama istiyorsanız abi diyerek de seslenebilirsiniz. Mesela arkadaşlar buradan böyle gidiyormuşuz. Ben göbek saldırısı artı ikili şey uçuşla yapıyoruz sanmıştım. Arkadaşlar eğer ki bu tarz içerik, görev içeriklerinin gelmesini istiyorsanız abi Videoyu beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Çünkü ben bu tarz videoları çok çekiyorum. Neyse arkadaşlar, hemen şuradan gideyim. Okullar açıldı, o yüzden arkadaşlar video in, e, gelemeyecek. on beş tatilde ya da şeyde gelir. Neyse ben hemen şuradaki kapı kulpuna doğru gideyim bir. Aha, şuraya geldim mi hemen videoyu başlatmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, gelmeyi başardım. Abi heh. Tamam arkadaşlar, buradan sonrası kolay zaten. Şuraya şöyle tırmanmaya çalışıyorsunuz. Hemen B'ye basıp buradan inebilirim. Tamam. Sonra şuradan biliyorsunuz bu parkuru değil mi? Yani çok kolay bir parkur. Bir dakika, yanlış gitmişim. Neyse. Hemen arkadaşlar bakın gidiyoruz. İşte bu görevi de tamamlamak bu kadar kolay yani. Hemen arkadaşlar buradaki şaltere B'ye basınca yapabiliyorsunuz. Ben daha önce yaptığım için şu an bana coin, point aman coin vermedi ama siz ilk denemenizde yani eğer ki başardıktan sonra tekrardan yaparsanız böyle olabilir. Yani coin gelmez ama e, yaptığınızda gelir. Neyse evet arkadaşlar, bugünlük bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin ve abone olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bir diğer videomda görüşürüz. Bay bay.